Dijital çağda hiçbir arama motorunuz yok. Allah yazdığınız zaman tamamen Hristiyanlığın sitelerinin ön plana çıktığı ve çıkan, ya şuraya Allah yazınca isim vermeyeyim, hep diyor Hristiyan siteleri çıkıyor. Ne çıkacak yani, ne bekliyorsun? Yani neyin çıkmasını bekliyorsunuz?
Evet.
İşte bir yerdeki diyor videolarda diyor e, niye şu videolar çıkmıyor? Diyanet İşleri Başkanlığı'nın videoları çıkmıyor da şu başka videolar çıkıyor. Çünkü mecranın sahibi Diyanet İşleri Başkanlığı'nın sahih, doğru dini bilgi kaynağı olduğunu biliyor ve ne kadar emek harcarsanız harcayın sizi baskılıyor.
Algoritmalar o şekilde olmuş. Ve onu görmesi istiyor.
Evet.
Dolayısıyla şimdi biz e, sadece kurumların üstesinden gelebileceği değil, çok üst akılların ciddi bir bilinç ve duyarlılıkla önemseyerek bu dünyada oynanan oyun ve gidişat nesillerimize yönelik oyun. Çünkü sadece dine karşı bir şey değil. Yani bir dünya dini tesis edilmeye çalışılıyor. Yani diyor ki sen bir dine mensup olamazsın. Her dinden bir şeyler alarak ortaya karışık bir şey.
Evet.
Sen bir ülkenin vatandaşı da olamazsın. Yani bu bir milli güvenlik problemine süreç içerisinde dönebilecek olan bir yönü ve veçesi de var.
Evet. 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 Tabii.
Yani sen bir ülkenin vatandaşı olamazsın. Ee, aynı zamanda sen bir ailenin ferdi olamazsın.
Evet.
Bir ailenin çocuğu, bir ailenin evladı. Kendini ailene karşı sorumlu addetme, görme diyor. Sen bir bireysin. Şimdi yani o kadar e, şeyin etkisindeyiz ki biz, <laughs> yani bireyselleşmenin, materyalizmin, modernizmin, sekülerizmin, efendim küreselleşmenin, bütün bunların hepsinin getirmiş olduğu zararlarla biz e, her ne kadar kültürümüzün temel öğeleri insanımızı belli bir noktaya kadar tutup korusa bile belli bir noktadan sonra yetmiyor.
Evet. Evet. Eyvallah.
Ve yetmediği zaman e, kültürel çatışmalar ortaya çıkıyor, e, kuşaklar arası çatışmalar ortaya çıkıyor, gençlerin aileleriyle çatışmaları söz konusu oluyor.